Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resul, ashab Resulullah. Meded ya Meşayih Destur ve Şeyh Fazıl Şeyh Muhammed el-Hakkani. Tarikatun ve suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna amvalikum evladukum fitne fettekullah. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Mallarınız, aileniz, çoluk çocuğunuz, dünya size imtihandır. Yani onları Allah yolunda sabit kadem kılması için, Allah, Allah yolunda olması için Allah'a yalvaracaksınız. Onları hayra vesile olsun diye yetiştireceksiniz. Hayırlı evlat en kıymetli hazinedir insan için. Hayırlı evlat olmadıktan sonra isterse bütün dünya onun olsun. Sonunda, en sonunda arkadan ne bir Fatiha okur, ne bir hayır hasenat yapar. Bütün e, biriktirdiğin şeyleri kötü yerlerde harcar, biter. Sana da sırf şeyi kalır. Onun için hayırlı evlat yetiştirmek Müslümanın en iyi yapacağı iştir. Nasıl yetiştireceksin? Hayırlı evlat helal parayla iyi dinini, imanını ve Peygamber Allah Azze ve Celle sevgisini, Peygamber sevgisini aşılayacaksın onlara. Baştan çocukken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, çocuğu ilk e, öğreteceği şey konuşmaya başlayınca Allah diye öğretin. Allah, Allah diye onu ilk ağzından çıkan söz o olsun ki son hayatı sonunda da yani o sözle Allah huzuruna kavuşsun. Allah'ın sevgili kullarından olsun. Allah'ın sevgili kulları zaten oldu mu sen kazanmışsın. Hem dünyada sana hayır, hayır olur, hem ahirette o da hayırlı olur. Çünkü insanlar çocuğunu terbiye ederken ne yapacağını bilmiyor. Zannediyor ki çocuğu terbiye etmek ona istediğini her şeyi vereceksin. Ee, iyi okullarda okutacaksın. Ondan sonra Yani ne varsa dünya metaından onun önüne koyacaksın ki iyi evlat olsun. Öyle iyi evlat olmaz. Çoğu olan nadir onlardan. Nadir olanlar iyidir. Çünkü nefis ne versen doymaz. Daha fazla ister. Onun için çocuğu terbiye ederken dediğimiz gibi her şeyi vermek de iyi değil. Lazım olanı vereceksin. Da, e, tasarrufu öğreteceksin. E, cömertliği öğreteceksin. Hangisi cömertlik, hangisi tasarruf diye onu da bilmesi lazım. Çok şeyler var İslam'ın gösterdiği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği şeyler çoktur. Sert olmayacaksın, çok da büsbütün de yumuşak da olmayacaksın. Bir sınır var. Buradan buraya sana müsaade, buradan buraya sana e, senin iyiliğin için daha sonra, daha sonra sen alacaksın. Yani çocuk bugün de şey değilse o istediği şey bir hafta sonra, bir ay sonra sana vereceğim bunu. Sen bu güzel bir şeyler yap ki onu alasın. O da beleşten aldığın vakit hiçbir şey e, olmaz. E, yani kıymeti olmaz. Kıymeti olan biraz e, beklemekle, sabırla, e, isteyerek şey, istemeden verilen şey hiçbir kıymeti olmaz. E, o e, ne ona fayda olur, ne sana fayda olur. Onun için İslam terbiyesi mühimdir. Şimdikiler İslam terbiyesinden çok uzak. Ondan sonra da ne için bizim çocuklar böyle oldu, ne için şöyle oldu diye çok şey yaparlar. Bir de çok, bazıları çok katı oluyor. Çok fazla katı oluyor. O kadar da bu zaman insanına olmaz. Bu zaman insanı katı dersen bir kırıldı mı onu artık bulamazsın. Mesela Allah iyiliklerini versin. Benim kızım açıldı, hafızdı, örtülüydü, çarşaflıydı filan. Çarşaf ona zorla yaptırdığın için fırsatını buldu mu hemen şey yaptı. Onun için o kadar da değil.
E, orta halli olun. Ümmeten vasata diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Orta halli olunca idare eder gider. İyi de bilir, kötüyü bilir, kıymet de bilir. Onun için Allah muhafaza etsin. Yaşadığımız devir hakikaten dünyanın en kötü devirlerinden birisi yaşıyoruz. Ahir zaman onun evlatları iyi yetiştirip onların ne için yaratıldıklarını bilmeleri lazım. Bazıları da işte de ne için işte anne babaya şey kabahat bulur. Ne için bu dünyaya geldim gibisinden. O senin ne ananın ne babanın ne dünyanın şeyi olsa, bütün dünya gelse gene gelecektin. Çünkü Allah Azze ve Celle iradesi senin ruhun senin bedenine gelecek. Daha ezelden gelmiş o şey. Onun için kimseye, bu da çoluk çocuğa, gençlere de hitap ediyoruz ki anaya babaya kötü davranmasınlar. Onların bir kabahati yok. Kimsenin kabahati yok. Allah'ın iradesiyle sen dünyaya gelmişsin. Sen onlara teşekkür edeceksin ki Allah sana istediğini versin. İyi, iyi Müslüman olasın. Allah'ın sevgili kullarından olasın. Allah muhafaza etsin hepimizi. Şeytanın en çok musallat olduğu devir, her tarafta, şarkta, garpta, dünyanın her tarafında gençler şey gibi şeytanın oyuncağı olmuş. Allah yardım etsin inşallah. Allah hepsini korusun, muhafaza etsin.